Evet, Arsemia Antik Kent'in hemen alt kısmındaki yamaçtayız. Bir mağara kazılıyor. Burası nedir? Bize bilgi verir misiniz?
E, Milattan önce üçüncü yüzyılda e, Arsames tarafından kurulan Arsemia Antik Kenti'nde e, hemen batı kısmında yer alan yirmi beş basamaklı denilen bir su tüneli tespit ettik. Bu su tünelinde yapmış olduğumuz kazılar neticesinde yirmi beş basamak ortaya çıkarıldı ve hemen yirmi beş basamaktan sonra ise tünel daralarak yirmi metre daha tespit edildi ve bu kazılar sonucunda ise Nifaios Çayı'na ulaşmayı düşünmekteyiz. Çünkü daha önceki antik dönemdeki antik dönemde güvenlik nedeniyle eski Kahta Kalesi ile Arsemia Antik Kenti arasında bir su tünelinin olduğunu bahseder Alman yüksek mühendis Fred Appel, Fritz Appel. Burada ilk yeraltı su tünelinde bahseder. Büyük ihtimalle burada yapmış olacağımız kazılar neticesinde ilk yeraltı su tüneline ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Girme. Döneceğim.
Biraz geri gel. Babuş. Bak böyle şeylerde zoom'unu kullan, tamam mı? He Cihan, o fotoğrafı müdürüme göster.